Hepinize merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte animasyonun 12 temel ilkesi olan Anticipation'la karşınızdayım. Anticipation yani beklenti, bir karakterin izleyiciye ipucu vermek için bir eylem hazırladığı zamandır. Peki bu eylem nedir? Bir şeyi yapma, gerçekleştirme gücüne biz eylem diyorduk. Aksiyonun daha gerçekçi görünmesini sağlamak amacı taşır. Peki aksiyon nedir arkadaşlar? Bir şeyin genellikle belli bir süre zarfında, aşamalar halinde veya tekrarlanma olasılığıyla gerçekleştirilmesidir. Neredeyse tüm gerçek aksiyonlarda bir görüntünün ya da golfçünün diyelim arkadaşlar, golfçünün geri dönüşü gibi büyük ya da küçük beklentiler oluşur. Birazdan golfçü ile ilgili örnek çizimimizi görüyor ve anlatıyor olacağız. İşte bir çiçeğin doğuşu gibi, yoktan var oluyor gibi bir görüntü oluşmasını hiç kimse istemez. Çok gerçekçi görünmüyor gibi olmasını ne yapmamız lazım? Engellememiz lazım. İşte beklenti hareketi izleyicileri bir sonraki eylem için hazırlayan bir harekettir. İşte seyirci ne olacağını görüyor ve bu yüzden bizimle birlikte tahmin ediyor olacak. Herhangi bir eylem için gereken beklenti miktarı her zaman orantılıdır. İşte genel bir ifade olarak ancak mutlak bir kanun içermemesi şartıyla diyelim ki herhangi bir beklenti eylemin %10 gibi %20'si kadar ne olmalı? Olmalıdır arkadaşlar. Yani bir karakterin cebinden örnek verirsek bir karakterin cebinden bir şeyler çıkarmak için önce ellerini havaya doğru kaldırması gerekiyor. Aksi takdirde siz bunu yansıtmadığınızda izleyiciler eylemi kaçırabilir ve nesnenin birden nasıl belirdiğini anlamayabilir. Önemli olan şey izleyicinin önce eli ve cebi fark etmesidir. Yani eli kaldırdığında kafasıyla da cebine ne yapacak? Bakıyor olması gerekecek. İşte beklenti ve hazırlık hareketi bunu ne yapmayı, fark etmeyi sağlar. Tabii birçok örneğimiz var arkadaşlar. Hepsinden bahsedeceğiz. Animasyonda işte başlıca 3 şey vardır. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi öngörü. Öngörü nedir arkadaşlar? İşte eylemin hazırlandığı zaman olacak. Eylem neydi? İşte bir şeyi yapma ve gerçekleştirme gücü olarak adlandırmıştık. 2.
Eylem arkadaşlar. Düzeltiyorum. Öngörüyü şu şekilde aktarım arkadaşlar. Bir işin ileride işte ne durumda olacağını kestirme, önceden tahmin etme anlamını taşıyor. Eylem ise bir şeyi yapma, gerçekleştirme gücü olduğunu söylemiştik. Üçüncüsü de arkadaşlar tepki, yani eylemi sonlandırma diyoruz. İşte öngörüye ne örnek verebiliriz? İşte bir okçunun yayı germesi, eylem olarak da oku bırakması, tepki olarak da yayın atış sonu titremesi olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Örneklendirebiliriz. İşte bunları iyi yapmayı öğrenebilirsek iyi canlandırabiliriz. İşte bu nedenle beklenti bir eylem için hazırlık olarak ne yapılabilir? Adlandırabilir. Peki bu anticipation'ı biz nerelerde kullanabiliriz arkadaşlar? Örnek veriyoruz. Örnekler çok. İşte sıçramak, yay hareketleri, boksörün işte elini karşıya sallamadan önceki elini geri çekmesi, salıncaklar, işte beyzbol topu gibi birçok örnekleri ne yapabiliriz? Sizlere sunabiliriz. Tabii dikkat çekmek de çok önemli. Örneğin bir sınıf düşünün ve tüm parmaklar bir kişiyi işaret ediyor olsun. Yani 10 kişinin parmağı 11. kişiye ne yapsın? İşaret ediyor olsun. Bu da bir dikkat çekmektir. Bu da bir anticipation'dır. Yani artık izleyiciler orada o konu hakkında, o eylem hakkında ne yapacak arkadaşlar? Artık kafasında bir canlandırma yapacak sizden önce ve onun gerçekleşmesini bekleyecek. İşte biz bugün bu örneklerle iki örneğimiz var. Bu örneklerle sizlere daha iyi bir anlatım yapmaya çalışacağım. İşte hazırlanma tekniği izleyicinin gözlerini eylemin gerçekleştirmek üzere olduğu yere yönlendirmesine yardımcı olacak bir ne yapmalı arkadaşlar? Bir beklenti içerisine girmeli. Gelin bugün sizle bu iki örneğimizi inceleyelim. Öncelikle top fırlatma örneğimiz var arkadaşlar. Burada tabii küçük bir çizim arkadaşlar. Bu çizimleri sizlerle birlikte çizmeye başladığımızda, yani animasyonun 12 temel ilkesini bitirdiğimizde ve iskeletlerle çalışmaya başladığımızda bunları daha profesyonel bir şekilde çizeceksiniz. Ama ben örneği göstermek adına böyle çizimler yapıyorum. Tabii üzerinde çalıştığımız karakterler de var. O karakterleri de göstermeyi istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada 8 tane işte çizim yapılarak, 8 kare çizim yapılarak bir anticipation örneği, yani topu fırlatma örneği gösterdim. Ne yaptık arkadaşlar? Önce bakın squash ve stretch'i, yani animasyon 12 temel ilkesinden ilkini uygulamış olduk. Bakın hem sıkışıyor, Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Geriye doğru bir ivme var. Daha sonra topu ne yapıyor arkadaşlar? Fırlatıyor. İşte buraya kadarki kısım başlangıçtan, bakın arkadaşlar, animasyonda başlamak önemli. Başladık yani begin. Ondan sonra pre-anticipation, önceden tahmin ettik. Anticipation bekledik ve pre-action ön eylem, sonra action aksiyon olarak bitirdik. Bu kısımları ne yapacağız? Hepsini teker teker çizimlerimizde kullanacağız. Bakın başladım. Daha sonra eylemim için ne yaptım? Geriye doğru çekildim ve daha sonra eylemi gerçekleştirdim. Bu yöntem arkadaşlar oku yayla birlikte fırlattığımızda da verilebilir. Yani siz de bunun deneyimini ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Çizebilirsiniz. Daha sonra bu çizim konularında referans alarak çizmeyi de sizlerle birlikte yapacağız. Gördüğünüz gibi gerilerek topu fırlattı. Burada bahsettiğimiz konuları arkadaşlarım şöyle göstereyim. Ben eğer bu hazırlık aşamasını, bakın ilk baştaki kısmı varsayıyorum ve 1, 2, 3 ve 4. kareleri, 3. kareleri çıkartıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4'ü çıkartıyorum. Bakın. Yani bir gerilme olmadan, hemen şunları silelim. Bakın bir gerilme olmadan topu atmanın izleyiciye hiçbir katkısı olmaz. Yani burada izleyici bunu tahmin eder ve hayal kuramadan topu zaten fırlatmış olur. Ama siz eğer bir eylem hazırlığında olduğunu seyirciye hissettirirseniz seyirci bu izlenimini ne yapar arkadaşlar? Profesyonelmiş bir şekilde hayal etme duygusuna kapılabilir. Şemsiye örneğini verelim. Burada da arkadaşlar işte kendi karakterlerimiz üzerinden çizimler yaptığımızda bunları da sizinle paylaşıyorum. Hemen bunu bakalım. Bakın burada vermek istediğimiz duygu aslında şu şekilde. Yağmur yağdığını hissediyor ve yağmuru hızlandığında gökyüzüne ne yapıyor? Bakıyor. İşte bu bakış arkadaşlar bir beklenti oluşturuyor. İşte bu beklenti anticipation olarak animasyon 12 temel ilkesinde ne yapıyor? Bizlere bizim karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor arkadaşlar. Yani eğer yağmur yağmadan önce şemsiyeyi açmış olsaydı izleyici bunu fark etmeyebilirdi ya da hayal kurma yetisini ne yapabilirdi? Yitirebilirdi. O yüzden hemen bunu da izleyelim. Tabii bunları boyamayı sizlerle birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Bunları taslak halinde çizeceğiz. Daha sonra ne yapacağız? Renklendireceğiz. Renklendirdiğimiz üzerlerinden de ne yapacağız arkadaşlar? Arka planlar çizmeyi öğreneceğiz. O arka planlar üzerinden de ne yapacağız arkadaşlar? Birçok animasyon filmi kendimiz kendi başımıza üretebileceğiz. İşte anticipation'ı sadece bu iki örnekle vermemiz doğru değil. Ancak işte sıçramak, yay hareketleri, işte bir boksörün ileriye kroşe atmadan geriye gitmesi, işte salıncak ileriye gitmeden germemiz, işte beyzbol topunun örneği arkadaşlar. Yani atmadan önce gerilmemiz, bunların hepsi anticipation'ın bir özelliğidir. Ama dediğim gibi şu da var, şu da çok önemli. İşte bir sınıf düşündük ve tüm parmaklar bir kişiyi işaret ediyor. İşte orada bir olayın olduğu, oradan bir beklentiye girdiği seyircinin ne oluyor? Aklımızda kalması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da kaçırmamanız gerekiyor. Animasyonun 12 temel ilkesindeki tüm örnekleri arkadaşlarım, kıymetli arkadaşlarım, bu şekilde örneklendirerek eğitim yapacağım. Çünkü çizimleri artık çizmeye de geçelim. İskeletlerle çalışıp işte nasıl zaman kartlarını oluşturacağız, o zaman kartlarını animasyona nasıl yükleyeceğiz, bunların örneklerini daha da çoğaltarak ne yapacağız? Projeler üretmeye çalışacağız. Bu yüzden animasyon 12 temel ilkesini bu şekilde hızlandırarak bitirmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bugün ne öğrendik? İşte bir öngörü öğrendik. İşte öngörü neymiş arkadaşlar? Bir işin ileride ne durumda olacağını kestirme, önceden anlama becerisiymiş. İşte bir eylem öğrendik. Eylem neydi arkadaşlar? Bir şey yapma ve gerçekleştirmekti. İşte tepki neydi arkadaşlar? Bir cismin kendini iten ya da sıkıştıran başka bir cisme karşı gösterdiği karşı etkiydi. Tabii eylemle aksiyon aynıydı. Aksiyonu ne diyebilirdik? İşte bir şeyin genellikle belli bir süre zarfında aşamalar halinde veya tekrarlama olasılığıyla gerçekleştirilmesidir. İşte bunlara ne yapacaktık arkadaşlar? Dikkat edecektik. Neden? Çünkü animasyonda başlıca 3 şey vardı. İşte öngörü, eylem ve tepki. Bugün biz bunları örneklendirdik. Yani okun yaydan çıkma halini ne yaptık? Bu üç eyleme dökmüş olduk.
Tabii cep örneğimiz vardı. Bir kişi karşı tarafa işte eğer ben direkt cebime elimi atarsam ne olur? Seyirci çıkardığım işte madeni para olabilir ya da farklı nesneler, farklı cisimler olabilir. Onu görüp hemen kaçırabilir. Yani o kareyi ne yapmamız gerekiyor? Karşıya yansıtabilmemiz için önce durup cebe bakmamız gerekiyor. İşte bu bir ön eylem hazırlığıydı. Bir beklentiydi. Beklenti oluşturduğumuzda da animasyon için daha kapsamlı bir ne yapmış olursunuz arkadaşlar? Projeler üretmiş olursunuz. Bu ders kısaydı. Anticipation zaten konu olarak beklenti üzerinde olduğu için arkadaşlar hani daha fazla örnek de var. Bunları araştırabilirsiniz. Ama en güzel örnekleri zaten beyzbol. İşte ilk başlayanlar için beyzbol örneği verilir. Bu örnekte de hemen tekrar başlatalım. Gerilerek ne yapıyor? Topu atmış oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünkü ders bu kadardı. Hepinize çalışmalarınızda ve projelerinizde başarılar diliyorum.